Aa, durum umutsuz.
Biri beni mi çağırdı? Benim Umut, kötülüğü def eden ve onu geldiği yere geri gönderen. Benim Umut, iyiliği yeniden hakim kılan ve günü kurtaran. Benim Umut. Oh, o neydi? Hey, bu eğlenceli.
Sen başka bir canavar mısın?
Hayır.
Bu canavarlardan nasıl kurtulurum biliyor musun?
Oo, bu da eğlenceli.
Evet.
Aa, evet. Dünyaya kötülükle sonsuza dek zarar vermelerinden önce kötü ruhlardan nasıl kurtulacağını biliyorum.
Sonsuza kadar mı?
Sonsuza kadar. Aa, bu arabanın tekerlekleri kazayla mı çıktı yoksa özellikle mi çıkarıldı? Oo.
Evet, her neyse. Hey, bana yardım etmen gerekiyor.
Tramplen, tramplen, gökyüzüne zıplamak.
Trafiğe sıkıştım ama şimdi eve geliyorum. Eve mi geliyor? Ne yapacağım ben?
Parti yapacaksın. Kötülük, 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 kötülük.
Vay canına. 70'lerde herkes dans etmeyi çok seviyormuş.
<laughs> Aa, yardım edin.
Aa, bak kim sürünerek geri döndü.
Güzel parti kötü kalpli kız.
Kötü kalpli kız mı?
Pekala, bu 19 noktalı planın neresine uyuyor?
Tamam biliyorum, özür dilerim. Yanıldım.
Bir dakika, bir daha söyle.
Yanıldım. Yapmam gereken.
Bekle, bekle bir dakika. Tamam, şimdi telefona.
Yanıldım. Yanıldım.
Yeni telefon sesi.
Peki tamam. Kızlar, bu canavarı yeniden kutuya sokmamız lazım. Ve bu kız bunun nasıl yapılacağını bilen tek kişi.
Blossom, sana yardım edebiliriz ama bize güvenmen lazım.
Tamam her neyse tamam.
Başladım.
Onu konuşturmasına imkan yok.
Geri geldim. Birincisi hayvanları benim kadar seviyormuş. İki, tramplenden inmeyecek. Üç, canavarları kutuya geri koymamız için tek gereken onlara talemme dedirtmek. Yunanca'da sonra görüşürüz demekmiş.
Gördün mü? Babs bir numara.
Tamam, plan yapalım.
Bizi dinleyeceğini söylemiştin.
Evet ama plan...
Bizi dinle.
Aa, tamam.
Pekala Babs, ne yapacağını biliyorsun.
Ah.
Pekala, kim bu partiyi canlandırmak ister? Pekala, şimdi karşınızda eşi benzeri olmayan MC Kötü Kalpli Kız. Havayı değiştir.
Nasıl?
Hey Bubbles, ben kalsın dediğimde atılsın diyeceksin. Kalsın.
Atılsın.
Kalsın.
Atılsın.
Pekala, tamam millet. Ben kötü kalpli deyince kız diyeceksiniz. Kötü kalpli. Kötü kalpli. Parti dediğimde canavar diyeceksiniz. Parti. Parti. Habersiz dediğimde sınav diyeceksiniz. Habersiz. Habersiz.
<clears throat> Toparla.
<laughs>
Aa, evet. Ben hey dediğimde taleme diyeceksiniz. Hey hey. Hey hey. Hey hey.
Hey hey.
Ptolemy, bir dakika.
Başar.